Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabından EBOB-EKOK konusu köşe taşı üçteyiz. Önce kuralımıza bakalım. A küçük B için EBOB A B küçük eşit A, küçük B küçük eşit EKOK A B diyor. Yani ne demek istiyor? Arkadaşlar A ile B sayısının EBOB'u en fazla küçük olan sayımız A'ya eşit. A ile B sayımızın ekoku arkadaşlar en az büyük olan sayı B'ye eşit diyor. Sorularda bakalım. Şimdi birbirinden farklı iki doğal sayının EBOB'u on dört. Burada birbirinden farklı demesi çok önemli. Bu sayıların toplamı en az kaçtır diyor. O zaman diyorum ki ben A küçük B için yine burada birbirinden farklı olduğu görülüyor. A küçük B diyor. EBOB A B, şunu güzel yazalım. Küçük eşit küçük sayı, küçük büyük sayı, küçük eşit neydi? EKOK A B. Şimdi arkadaşlar bu sayıların EBOB'u on dört büyümüş. on dört sayısı bizim küçük olan sayımıza mı eşit? İki tane sayımız olmalı bu arada. Bu iki sayılar birbirinden farklı olmalı. Küçük sayımı şu an on dört buldum. Bu sayıların toplamı az olsun istiyorum. O zaman arkadaşlar büyük olan sayı, bakın on dört, küçük olan sayı ise büyük olan sayı da on dördün iki katı olan ne olacak? yirmi sekiz. Topladığımda cevabım buradan ne çıkar? kırk iki. Arkadaşlar eğer soruda sayılar birbirinden farklı demeseydi ben iki sayıyı da on dört alırdım ve bu sayıların toplamı en az yirmi sekiz yapardı. Diğer sorumuza geçelim. O da çözüm kısmımızda. Farklı iki doğal sayının ekoku, burada farklı diyor, kırk sekiz ise bu sayıların toplamı en çok kaçtır? Kuralımız arkadaşlar şurada yazıyor aslında. Farklı bir kalem alalım. Şöyle bakın. Farklı iki doğal sayının ekoku neymiş arkadaşlar? kırk sekiz. Ve bu sayıların toplamı en çok olsun istiyorum. Yani farklıysa sayılarım A küçük B şartını sağlar. O zaman B sayım en fazla ekoku eşit olacağı için ne çıkacak? kırk sekiz. A sayısı da arkadaşlar burası kırk sekiz ise kırk sekizin yarısı olan ne olabilir en fazla? yirmi dört olur. kırk sekiz artı yirmi dörtten topladığımızda cevap ne çıkar, ne çıkar, ne çıkar arkadaşlar? yetmiş iki çıkar. Kolay sorular. Geçelim. Farklı iki doğal sayının EBOB'u otuzdur. Buna göre bu sayıların toplamı en az kaçtır diyor bize. Sayılarımız birbirinden neymiş? Farklıymış. O zaman A küçük B için diyorum. EBOB A B küçük eşit A küçük B küçük eşit neymiş arkadaşlar? Ekok A B. Şimdi E B O B'ları neymiş? Burası otuz. O zaman küçük olan sayı ne olacak? otuz olacak. Bakın yazıyorum. Sayıların toplamı az olsun istediğimiz için B sayısı da otuzun iki katı olan ne olacak arkadaşlar? altmış. Bir de konuşabilsek cevap ne çıkar buradan? doksan çıkar. Devam edelim. Yine farklı iki doğal sayının demiş bize ekoku doksan. Bu sayıların toplamı en çok kaç olsun diyor bize. Yine sayıların farklıysa A küçük B şartını sağlar. Yazıyoruz. E B O B A B küçük eşit A küçük B küçük eşit ekok A B. Ekokumuz arkadaşlar doksan. O zaman büyük olan sayı ekoka eşit olduğuna göre B sayımız ne olacak? doksan olacak. A sayımız da onun yarısı olan ne olabilir en fazla? kırk beş olabilir. O zaman A artı B buradan en çok arkadaşlar ne olur? yüz otuz beş çıkar. Devam edelim. Şimdi iki doğal sayının E B O B'u on altıdır. Bu sayıların toplamı en az kaçtır? Arkadaşlar ben örnek soruda da bahsetmiştim. İki doğal sayı diyor. Burada farklı iki doğal sayı demiyor. E B O B'ları on altı olan iki tane sayı lazım bana. O zaman ben burada ikisini de on altı seçebilirim. Çünkü toplamları da az olsun isteniyor. O yüzden cevabımız ne çıkıyor arkadaşlar? otuz iki çıkıyor. Bu kadar. Sayılar farklı olsun demiyor. O yüzden sayıları eşit seçtim. Devam edelim. Bu da güzel bir soru. Aşağıdaki dikdörtgen otuz eş bölmeye ayrılıp bölmelerin bir kısmı boyanmıştır. Kaç bölme boya, boyalı sayalım? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Boyalı bölme sayısı arkadaşlar sekiz. Boyasız olan otuz bölme varsa yirmi iki. Değil mi? Buna göre dikdörtgende en az kaç bölme daha boyanırsa boyalı bölme sayısı ile boyalı olmayan bölme sayısının ekok değeri boyalı olmayan bölme sayısına eşit olur. Yani x tane daha boyansın. O zaman boyalıların sayısı artarken boyasızların sayısı ne olacak? X azalacak. Bana diyor ki öyle bir x sayısı bul ki diyor arkadaşlar, boyalı bölme sayısı ile boyalı olmayan bölme sayısının ekoku, bakın Boyalıyla boyasızın arkadaşlar ekok değeri boyalı olmayan bölme sayısına ne olsun? Eşit olsun. Seçeneklerden gideceğim burada. X yerine iki verelim arkadaşlar. Burası on olur. Burası da ne olur? yirmi ikiden iki çıktı. yirmi olur. Gerçekten acaba diyorum on ile yirminin ekoku acaba yirmiye eşit mi? Hemen bulalım. ikiye böldük beş, on. ikiye böldük beş, beş. beşe böldük. Bakın ekok değerleri iki, iki ve beşin çarpımından arkadaşlar gerçekten de ne yapıyor? yirmi çıkıyor. Demek ki benim buradaki x sayım ne olmak zorundaymış? iki olmak zorunda. Yani en az iki tane daha bölümü boyarsam boyalı bölme sayısıyla boyalı olmayan bölme sayısının ekok değeri boyalı olmayan bölme sayısına eşit olacak diye ispatlamış oluyoruz arkadaşlar. Geçelim. Bir başka tarz sorumuz var. Şimdi A ile B birer pozitif tam sayı. A bölü B iki bölü üç. Çok en sade hali görüyorsunuz. Başka sadeleştirilemez. E B O B'ları da A ile B'nin yediymiş. Bize A artı B toplamı soruluyor. Arkadaşlar bu iki sayının, şöyle de yazayım ben. A bölü B'yi vermiş ya bize. E B O B'ları yedi ise hem A hem de B sayısında aslında yedi çarpanı var. Değil mi? Bakın E B O B'ları yedi ise yani bu ne demek? A ile B sayısının en büyük ortak böleni yedi demek. O zaman yedi çarpanı varsa aslında A sayısı on dört, B sayısı da nedir arkadaşlar? yirmi birdir. O zaman A artı B on dört artı yirmi birden otuz beş olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Klasik bir soru tarzı yani o. X ve Y pozitif tam sayıları için X bölü Y en sade haliyle iki bölü beş olarak verilmiş. E B O B'ları da üçmüş. Ne demiştik az önce? Bu iki sayının E B O B'u arkadaşlar üç ise hem X hem de Y sayısında üç çarpanı vardır. Çarpalım. Bakın şu şekilde. X sayımız altı, Y sayımız on beş demek. Y eksi X soruluyor. Cevabımız buradan dokuz olarak bulunur. Devam edelim. Bakın bu özellikle son iki soru çok güzel. A, B ve C pozitif tam sayıları için arkadaşlar A ile B'nin E B O B'u iki, B ile C'nin E B O B'u beş ve toplamları en az olsun isteniyor. Şimdi bakın A'yı, B'yi, Yazıyorum şöyle. E B O B'ları iki ise A'ya ben iki x diyeyim. B'ye de iki y. Yalnız arkadaşlar burada yani E B O B'ları iki demek ikisinde de iki böleni var demek değil mi? Yalnız burada yazdığımda x ile y aralarında asal sayılar olmak zorunda. Tamam. X ile Y sayıları aralarında asal sayılar olmak zorunda. Devam edelim. Diğerine bakalım. B ile C'den bahsetmiş. Arkadaşlar B ile C sayılarının E B O B'u beş. O zaman ben nasıl yazabilirim? Hem B sayısı beşin katı, Z diyelim. Hem de C sayısı beşin katı bir sayı olmak zorunda. O zaman şöyle yazalım yine. Z ile K sayıları da aralarında nasıl olmak zorunda? Asal sayılar olmak zorunda. E buna baktığımda ikisinde de B sayısı var değil mi? E B sayısı arkadaşlar hem ikinin katı bir sayı hem beşin bir, beşin katı bir sayı, hem ikinin hem beşin katı olan en küçük sayı on değil mi? Neden en küçük sayıyı buldum? Çünkü A artı B artı C toplamı en az olsun istiyorum. O zaman B sayısı ne arkadaşlar? on çıkmak zorunda. Hem ikinin hem beşi katı hem beşin katı olan en küçük sayı on olduğu için. Şimdi B yerine ne yazdık? on yazdık. Arkadaşlar A ile C'nin de en az olması isteniyor bu arada. O zaman şöyle düşünelim. B'yi on yazdık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar A sayısı ikinin katı bir sayı. O zaman A sayısına yazabileceğim değer en küçük iki değil mi? E, C sayısına gelelim. Arkadaşlar hem onun hem C sayısının biliyorsunuz E B O B'u beş. O zaman C yerine yazabileceğim C sayısı da beşin katı bir sayı. En küçük sayı beş değil mi? Bu kadar. Toplam ne çıktı? on yedi çıktı. Bazılarının kafasına arkadaşlar doğal olarak şu X ile Y aralarında asal, Z ile K aralarında asal yazdım. Onlar takılmış olabilir. Açıklayalım. Mesela A sayısı X diyelim üç olsun. altı yaptı değil mi? Sallıyorum. Şurayla bağımsız. B sayısı da arkadaşlar Y diyelim beş oldu, on oldu. Şimdi bu şekilde yaptığımda altı ile onun E B O B'u iki mi çıktı? Değil mi? Hesaplayalım isterseniz şurada. altı ile onun E B O B'una bakıyorum. İkisi de ikiye bölünüyor. üçe bölünüyor bir tane sayı. Bir tane sayı da beşe bölünüyor. Bu şekilde yaptığımda E B O B'ları iki çıkıyor. Aralarında asal sayılar seçmezsem ne olacak? Bakın. Aralarında asal olmayan sayılar seçelim. Mesela x diyelim. Arkadaşlar on olsun. A sayısı yirmi mi yapar?
Y de beş olsun. B sayısı on yaptı gördüğünüz gibi. E arkadaşlar A ile B'nin E B O B'unu bulayım size. yirmi ile onun E B O B'u bazılarınız zaten anlamıştır hemen. Bakın. İkisi de beşe bölünüyor. iki kere beşten on mu geldi? Neden? Bu neden oldu arkadaşlar? Ben burada bakın x yerine on, y yerine ne yazdım? beş yazdım. on ile beş sayısı aralarında asal değil. O zaman benim E B O B'um değişti. Bakın ben burada E B O B'u ne buldum? on buldum. Eğer aralarında asal sayı seçmezseniz E B O B'unuz değişir. Seçeceğiniz sayılar aralarında asal sayılar olmalı. Tamam. Devam edelim. X ve Y farklı pozitif tam sayılar. E B O B'ları dörtmüş. O zaman ben X yerine dördün katı diyorum. dört A. Y yerine dördün katı diyorum yine. Ama arkadaşlar A ile B kullandım. Çünkü yine A ile B aralarında asal olmak zorunda. Az önce yaptığım gibi A ile B'yi aralarında asal seçmezseniz E B O B'unuzun değeri değişir. Örnek verelim. Mesela X sekiz olsun. dördün iki katı. Y de arkadaşlar on altı olsun. dördün dört katı. Bu iki sayının arkadaşlar E B O B'u sekiz çıkar. İsteyen deneyebilir. O yüzden A ile B ne olacak yine? Aralarında asal olmak zorunda. Peki böyle yazdıktan sonra bana bu işlemlerden hangilerinin sonucu her zaman sekiz ile tam bölünür demiş. Birinci işleme bakıyorum. X çarpı Y diyor. X neydi? dört A. Y neydi? dört B. Çarpınca arkadaşlar on altı çarpı A çarpı B değil mi? E, on altı sekizde tam bölünmüyor mu? O zaman bu sayıda arkadaşlar sekiz ile her zaman tam bölünür. ikiye bakalım. X artı Y diyor. Arkadaşlar X sayımız dört A, Y sayımız dört B. dört parantezini alabilirim. Şimdi bu sayı dört ile kesin bölünür de sekiz ile bilemem. Nasıl yani? Hocam A artı B'yi de bilmiyoruz ki. Şimdi A ile B aralarında asal sayılar ya. Mesela iki ile üç seçeyim. iki ile üç aralarında asal sayılar. E burası beş yaptı. Bakın yirmi sayısı dört kere beşten yirmi yaptı. yirmi sekize bölünüyor mu? Hayır. Ya bölünen vardır. Ama bir tane bile bölünmüyorsa her zaman bölünmüyor anlamına geliyor. Diğerine bakalım x kare artı y kareye. X'imiz dört a karesi on altı a kare. Y'miz dört b karesi on altı b kare. on altı parantezini alabilirim.
Arkadaşlar buradaki on altı zaten sekizle tam bölünmüyor mu? O zaman bu toplamda sekizle tam bölünüyor. O zaman cevabımız burada ne oldu? bir ve üç. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.